Merhaba canlar, GAMEMANIA kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de yepyeni bir oyunla daha karşınızdayız. Ne oynuyoruz bugün Muhammed?
Arkadaşlar bugün Break in 2 oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün katillerden kaçacağız. Mafyalardan, katillerden kaçacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Hadi başlayalım bakalım.
Hadi başlayalım.
Araba gidiyor. Hemen arabayı... Aa, bir tane araba gitti, yetişemedik. <laughs> Arkasından zıplaya zıplaya gidiyorlar.
Buraya gidelim.
Gel otur.
Oturdum baba, yan yanayız.
Evet arkadaşlar, şimdi güzel bir geziye başlıyoruz. Bakalım başımıza ne işler gelecek görelim.
Baba benim lollipopum var.
Aa, benim de şişem var. Enerji şişesi. Bakalım ne verecek bize. Bu kamp gezisi tam bir felaket. Kaybolduk. Hadi bakalım ilerleyelim. Ne çıkacak karşımıza bakalım. Gizemli bir ormanda ilerliyoruz.
Baba hikayemiz şu, arabayla gitmişiz, araba bozulmuş, biz de yolda yürüyoruz.
Evet. Araba bozulunca tabii sığınacak yer arıyoruz kendimize. Aa, senin adam jet gibi koşuyor.
Evet baba, çünkü şeker yedim.
Sığınağa ihtiyacımız var diyor. Belki yakınlarda bir yer vardır. Çok gizemli ve ilerliyoruz. Sessizden sessizden. Bakalım nereye doğru gideceğiz. Aha. Karşıda bir tane kocaman bir ev var.
Aha baba, köpek tehlikesi diyor. Köpek varmış burada.
Nerede?
Evet bak orada tabelada yazıyor.
Dışarıda gezinme, köpekler ısırabilir.
Evet baba, dolu yağıyor.
Evet. Siyah yerlerden kaçacağız arkadaşlar. Dolular kafamıza düşebilir.
Evet.
Evet, içeriye girdik. Burası neresi?
Aa, orası neresi ya?
Karanlık bir yer.
Aha baba, ben bir yerden...
Aa, şurada ne diyor? Güç yeniden başlama. Hemen şunu çekelim. Gücü yeniden başlatalım.
Baba.
Evet, ışıkları açıyorum ben.
He, oradan mı açılıyormuş?
Evet. Aa, karanlık oldu her taraf.
Işıklar zaten açılıyor.
Aha. Televizyonda bir şey çıkıyor. Bakalım ne?
Gizli kötülük.
Gizli kötülük. William söylüyor.
William üssü.
Aa.
Aha bu ne? Aşçı. Köpek.
Evet. Aa, katiller burada.
Aha para var. Aha.
Casuslar, katiller, her şey burada.
Break in 2. Bakalım nasıl olacak. Değil mi baba?
Evet arkadaşlar. Hemen başlıyoruz oyunumuza. Aha, bu ne aşağı? Aha. Şuradan hemen levyemizi alıyoruz.
Ben levye aldım zaten baba.
Aa, çıkamıyorum yukarı.
Ah.
Ha, çıktım. Evet arkadaşlar, buradan gidip hemen karakterimizi güçlendiriyoruz arkadaşlar.
Baba.
Jet hızıyla karakterimize güç katıyoruz. Evet. Evet, hemen şişemizi içiyoruz buradan. Güç. Daha hızlı kasılma şişesi bunlar. Bunu içince daha hızlı hızlı kasılıyoruz arkadaşlar.
Baba ben güçlendirmeyeceğim gücümü.
Niye?
İşte.
Güçlendirmezsen çok zayıf kalırsın, sonra ölürsün ona göre. Evet arkadaşlar, 3 seviye yaptık. Sıra koşumuzu da 3 seviye yapalım. Hadi koş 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 koş.
Ah.
Baba ben koşu 2 seviye yaptım ve bırakıyorum.
Tamam.
3 seviye yapacağım ben her şeyi.
Ben de 3 seviye yapacağım, bırakacağım. Kötü haberler. Korkunç Larry'nin bedeni yenilgisinden sonra kayboldu. Şimdi birkaç hafta sonra gizli şeytani üstümüze bir grup davetsiz misafirler tarafından zorla girildi. Zayıf gözüküyorlar ve onları yenmek kolay olmamalı diyor. Yeni liderimiz Korkunç Mary. O daha kaba ve daha kötü. Ve o davetsiz misafirleri durduracak diyor. Oo.
Ha.
Korkunç Mary'e dikkat etmemiz lazım o zaman.
Evet.
Geliyorlar. İlk dalga geliyor arkadaşlar.
3. dalgada gelecekmiş Mary.
Evet, 3. dalgada Mary geliyor. İlk dalgada hemen aşağı gidelim.
Dalga 1 geliyor.
Allah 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 Allah, geliyorlar. Levyeleri almayı unutmayın elinize.
Baba ben hiç dövmeyeceğim. Çünkü canımın azalmasını istemiyorum ben.
Niye?
İşte.
Kim dövecek o zaman bunları, hepsini ben dövemem ki.
Adamlar dövüyor işte.
Ama yardım etmeniz lazım. Bu kadar kişiyi biz nasıl döveceğiz?
Ha doğru.
Aha geldiler. Geliyorlar. Geliyorlar. Aha bu ne ya? Bir tane kız var kocaman, elinde sopası var.
Evet bak o erken.
Ergen mi?
Hı hı.
<laughs> Biz
Biz de çocuğuz.
cücük.
Allah geldiler.
<laughs> Aha geldiler. Saldırın!
Baba.
Pataküte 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 pataküte.
Allah. Aa bana geliyor bu.
Saldırın! Pataküte pataküte pataküte.
Baba bu bana geliyor. Yardım et.
Nerede hani, hepsini temizledik bile. Anında dağıttık, anında.
Merdivende. Merdivende merdivende.
Ya dövemiyor musun? Bir tane adamı dövemedim Muhammed.
Ha dövdüm. <laughs> Vay yarı canı tek gitti.
<laughs> Çekmecelerde ne var bakalım. Aç bakayım. Aa, şey çıktı, para. Aa. Aman. Bir şey yok. Bu ne?
Para.
Onda da bir şey yok. Bunda da bir şey yok.
Para buldum.
Bunda aa kurabiye.
Baba bu benim param.
Aa kurabiye. <laughs> Hadi bakalım, gel mutfakta neler var.
Hop.
Mutfakta da bir sürü şeyler var.
Hop kurabiye.
Aa biri anahtarı aldı.
Kurabiye. Baba 2 kurabiye buldum.
Tamam. Biri anahtarı aldı. Bu ne yapacak anahtarı? Anahtarı alıp yaşlı amcayı kurtaracak bir tanesi. Niye kurtarmıyor? Anahtarı aldı, duruyor burada. Git amcayı kurtar, amcayı. Dede var ya, o dedeyi kurtarsana.
Dedeyi kurtardık zaten.
He, dedeyi kurtardıysanız dededen görev almamız lazım. Ben gideyim dededen görev alayım.
Görev.
Ana, bu içeride de katil aşçı var.
Pete amca 3 kötü adamı yenmeni istiyor.
Ana, spor salonu teslimatı. Ücretsiz spor salonunu güçlendirmesi geliyormuş. Yuppi! Bir tane geliyor.
Yuppi!
Geliyor, hemen onu almamız lazım.
Hemen baba hemen.
Aha, geldi teslimat. Bize de bırakın.
Hemen.
Bize de bırakın, geliyoruz.
Bize de bırakın lütfen.
Aha, şişelerin hepsini koyduk. Geliyorum. Bana da, bana da, bana da, bana da, bana da.
Bana da bana da bana da.
Aa, şiş.
Bana çok lazım şişe.
Şişeler, şişeler, şişeler.
Hop aldım.
Aldın mı şişe?
Aldım baba.
Aa, ben de alayım.
Ben şimdi kullanmayacağım.
Aa, 4 tane verdi. Aa, benimki yanlışlıkla kullandı. O zaman biraz güçlendirme yapayım. Çabuk, enerjim bitiyor.
Pet amca 3 tane kötü adamı dövmemi istiyor.
Vay.
Gel bakayım buraya kötü adamlar.
Ben şimdi 4 level olursam ne olur? Evet arkadaşlar, 4 seviyede yaptık. Ve sırada ne var? Sırada düşmanları biraz dövelim bakalım. Şurada bir merdiven var, gördün mü? Bu nereye gidiyor? Aha, dalga 3 geliyormuş.
2.
Aa, ne diyor? Koş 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 atla. Aa, burada bir adam var, uyuyor. Gördün mü sen bunu? Buradan gizli bir şeyler çalacağız herhalde. Uyuyor. Aa, vurma. Niye vuruyorsun? Uyandıracak ya. Uyuyan adamı uyandırıyor. Git diyor buraya. Burada bir şey var ama niye buraya bizi gönderdi ki? Ben anlamadım. Ha, çekmeceleri karıştıracağız. Burada bir şeyler var. Aa, para. Aa, elektrik kesildi. Aa, aşağı düştüm. Aa, adamların arasına düştüm. Aa, 4 seviye. Hepsini patates edeceğim ha. <laughs> Felaket vuruyorum ha.
<laughs>
Hepsini dağıttım.
Baba nasıl attın ya?
4 seviye oldum ya ben.
Baba ben az önce bak şu yer var ya, sıkışıyorsun ya.
He.
He, kapanınca spor salonunda oradan son anda geçersen eziliyorsun ve bütün canını alıyor, şekerim bitti.
He.
Canımı doldurdum ama.
Ne oldu şimdi, bana görev vermedin mi Pet amca?
Pet amcanın görevini ben bitirdim.
Aha, dalga 3 tamamlandı diyor. Pet amca 3 tane adam öldürmemi istiyor benim. Ama benim şey yok hiç.
Pet amca 10 kötü. Pet amca 10 kötü adamı dövemem.
Aha.
Üzgünüm.
Şuradan biraz yemek almam lazım. Yemeğim yok. Her an ölebilirim.
Yemeğim mi yok?
Şuradan kurabiye alayım birazcık.
Ben de alayım. Bir tane levye al.
Bir levye. Aa, benim levyem dandikti. Doğru ya. Bir levye alayım şuradan ya. Aa, mavi çıktı ya. Bir daha al. Ah, sarı.
Oyun Mania Milka Ba.
Ne milkası. <laughs>
<laughs> Adamın ismi işte öyle. Biz açtık bu ayı.
Bunlar çok can götürüyor ya bu kapışma meydanındakiler.
Pet amca. Pet amca benden diyor ki baba 10 kişiyi öldürmemi istiyor. 10 kötü adamı.
Pet amca bana biraz para ver. Param yok.
E baba 3 kişiyi öldürdün mü?
Gene canım yarıya geldi ya. Ben bir sürü kişiyi öldürdüm. Nerede Pet amca?
<laughs> Baba adamlar o mutfakçıyı kızdırdığına bela aldı.
Gel. Görevimi ver.
Adamların hepsi ölüyor.
Aa. Pet amca ver. Oo, paralara bak. Pet amca bana bir sürü para verdi.
150 lira veriyor baba. Üçüncü dalga.
Dalga 3 geliyor. Burada şey gelecek. Mary mi gelecek? Hadi arkadaşlar toplanın. Toplanın arkadaşlar, geliyor. Mary geliyor. Çılgın Mary. <laughs> Hepimizi patates edecek Mary.
Oha baba 3 tane otobüs birlikte geliyor.
Kırmızı bir tane peynir gibi bir şey çıktı bana ya.
3 otobüs mü?
Evet.
Arkadaşlar toplanın. Herkes geldi, gördün mü? Şşt, yukarıdaki sen de gel. Muhammed sen niye yukarıda duruyorsun korkak gibi orada?
Tamam ben geliyorum.
Gel aşağı, korkma.
Gelin buraya.
Yoksa yenemeyiz. Çok güçlü geliyorlar bu sefer. 3 kamyon geliyor.
3 kamyon birlikte ya.
<laughs> Mary.
Allah geldi geldi oradan.
Aha geldiler. Mary nerede? Aa biri uçuyor.
Mary en sonuna gelecek. Kesin.
Hadi gelin. Oha dev dev boss geldi.
Oha bu ne? Bu ne baba?
Vurun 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 vurun.
Kesin bu boss var ya baba.
Vurun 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 vurun.
Oha. Ne yaptık baba biz bossları?
Anında dağıttık etrafı. <laughs> Aa bu boss'u da yenmemiz lazım.
Aa baba. Baba adam var ya bak.
Aha.
Adam geldi.
Evet. Dedektif. Fasulyeler ne diyor? <laughs> Dedektif Bradley fasulyeleri mi? Benim adam nerede?
Oo bunlar öldürüyor.
Ha, onlar öldürüyor boss'u. Aha kaçtılar. Aha öldüremediler. Boss'un canı kaldı.
Evet o kadar güçlü ki baba.
Evet.
Öldüremediler. Bak sinirlen.
Şimdi vura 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 kaçacağız.
Oo. Vur kaç. Vur vur vur.
Vuracaksın vuracaksın kaçacaksın.
Vur vur.
Ana bayılttı.
Uy. Tek atıyor resmen baba.
Vurun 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 vurun.
Al al al.
Vurun, hiç acımayın.
Enerji içeceği içtim ve baba çok güçlenip ona vuracağım.
İç vur dağıt. Oha. Ya bunun şeyi çok uzun gidiyor menzili.
Oha.
<laughs> Allah Allah, vurma lan yeter.
Yeter vurma.
<laughs> Az kaldı canı. Vurun arkadaşlar vurun. Vurun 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 vurun.
Ha, az kaldı oyunu bitireceğiz.
Dibine çok girme, şey yapıyor.
Evet evet.
Arkasından vur devamlı.
Üf. Devamlı arkasından vuracağım baba.
Evet. Arkasına geç. Aa, arkasına <laughs> ben yerdeyken bile vuruyorum ona be.
<laughs> Evet ya baba seni devirdi.
Aa bu ne ya? Kırmızı kırmızı şey oldu. Oha daha da sinirlendi bu herhalde.
Geç geç.
Aa öldü.
Heh.
Ne oldu?
Ne oldu?
Aa şimdi Mary gelecek.
Aha.
Arkadaşlar enerjileri doldurun. Aa benim enerjim bitmiş. Ha.
Bodrum açıldı.
Aha Mary geldi. Yeter artık diyor Mary. Siz veletler beni çok uzun süre rahatsız ettiniz. Geri dönmem gereken deneyimlerim var diyor. Vay.
Aa kapandı dükkan.
Ana ben içeride kaldım.
Ben de kaldım.
Ana. Evet siz inanılmaz derecede zekisiniz. Üstüme izinsizce girip ele geçirdiğinize göre diyor. Ama şimdi burada ne üzerinde çalıştığını görmemizin vakti geldi diyor. Vay arkadaşlar bakalım neymiş. Aha gizli kapı açıldı. O ne? Nereye gideceğiz? Üste mi bote verelim? Evet.
Evil Ending.
Bodrum'a doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Bodrum'da ne var acaba? Tanen tanen.
Bu ne?
Tanen Denen o ne?
Aa.
Aa, maskeler var. Maske alalım kendimize birer tane.
Kapı açıl. Ha, birisi buldu bile.
He, köprüden karşıya geçin diyor.
Baba 4 seviye. Bu silah senin levelin için zayıf diyor.
O bir yere basarken o silahı çıkartman lazım.
Oo.
O yüzden o yazı çıkıyor. Karşıya ipten mi geçeceğiz? Nereden geçeceğiz?
Bunlar nereden geçeceğiz?
Mary var orada.
Emir'in 3 kalbi var.
Aha.
4 seviye baba gücümüz var.
Aa, titriyoruz.
Korktuk.
<laughs> Çok korktum.
<laughs>
Aa, gülüyor.
Geliyor bunlar da.
Gülün bakalım, birazdan görüşeceğiz sizle.
Aa baba sarı levye var onlarda da.
Atalarımız ne demiş? Son gülen iyi güler. Açıldı yol. Arkadaşlar gelin. Saldırın.
Dal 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 dal.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor, vurun.
Mary'e dalın.
Aa, Mary'e vurduk. Aa, ayak. Aa, zıpladı.
Allah.
Korkunç Mary'e doğru gidin diyor. Köprü yıkılıyor diyor. Aa, köprü yıkıldı. Ne olacak şimdi? Aa, kırmızı boya geliyor. Kırmızı boya geliyor. İçeriden çık. Şu çizgiden çıkın. Orada kalma. Heh.
<laughs> Son anda.
Dikkat edin. Az kala ölüyordun ha. Köprü yıkıldı.
Ortada dur ki baba.
Köprüde hiçbir şey kalmadı. Aa, Mary. Saldırın. Mary'e saldırın. Mary'e, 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 Mary.
Baba öyle saldıramıyor.
Aa, Mary'e vuramıyoruz ki.
Öyle saldıramıyorsun.
Ne yapacağız? Mary'e hiç vuramıyoruz. Hadi dans edelim diyor. Yavaş başlayacağız diyor. Aa, müzik çalıyor Mary. Aa, vurmaya başladı.
Aa!
Bak gördün mü Mary?
Ha, baba o bayılınca.
Dönünce dönünce bayılacak mı bu? Bu bayılmaz ki herhalde ya.
Ha döne döne bayılacak.
Hep dönüyor baksana. Bu dönme bitmez bunun dönmesi. Vurun. Vursanıza.
Yok baba bak 10 can götür.
Ha, bu çiçeğe vuracağız. Aa, bak çiçek. Ana, dikenler çıkıyor. Ana, bu ne? Aa, bayıldı. Vurun.
Bak baba bayılacak.
Aa, ne oldu? Onun sırtındaki anahtarı çevirmeyi dene diyor. Nasıl çevireceğiz ki?
Çevirdik ya baba, bir kalbi gitti bak.
He, kim çevirdi? Gene şarkı çalıyor bu.
Aa, şuradan bir şey çıkacak.
<laughs> Aa, gene kan akacak oradan. Kaçın. Aa, geliyor bu taraftan. Kaç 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 kaç.
Bak gel gel gel.
Kaçtım. Bu Mary tehlikeliymiş ya.
Aa, bu sefer de buradan gelecek.
İn aşağı Mary. Aa, oradan akacak bu. Aa, geliyor. Geliyor. Ah, yakalandım ben.
Ha, son anda kaçtık.
Canım gitti birazcık ya.
Aa, bu sefer de oradan akacak.
Aa, buradan geliyor.
E nereye? Ha, buraya.
Bilmiyorum.
Bu sefer akmaz.
Sıra.
İnşallah. Sıra Mary'de.
Aa, Mary geldi. Ah, beni kovalıyor Mary.
Allah beni kovalıyorsun.
Vur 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 vur.
Hadi dans edelim.
Dans edeceğiz birazdan Mary. Ah, geldi. Aa, çiçek. Şu çiçekleri mi kıracağız acaba ya? Çiçekleri kırınca mı şey oluyor acaba? Yok.
Bayıl.
Aa, diken batıyor. Aa, ölüyordum az kalsın. Allah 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 Allah, bu durmuyor.
Mary'e bak ya. Aha canım gitti.
Allah bana isabet etti.
Az canım kaldı. Son canlarım. Aa bitti. Öldüm ben. Ben öldüm.
Aa baba.
Ölmedim. Daha ölmedim de öleceğim ama birazdan.
Hı. Aa, sakın hayır. Oradan geçme.
Aa senin canın çok mu? Ha çevirin şu anahtarı, çevirin.
Var.
Heh, ben çevirdim.
Ha çevirdik.
Bir canı daha gitti.
Baba. Senin çok az mı canın?
Sakın ölmeyin.
Benim ölmüyorum baba ben.
Bana dokunsa öleceğim. Ben hep kaçacağım ona göre. Siz öldürün. Size bıraktım her şeyi.
Aha. Bu taraftan geliyor baba.
Nereden?
Bu tarafa.
Aa. Şuradan gelecek.
Evet. Aa kız. <laughs> Sonunda kaçmayı deniyor.
Aa gel kız. Aa, az kala yakalanıyordu o kız.
Allah bu sefer de buradan geliyor.
Evet. Aa buradan geliyor, kaç. Kaç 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 kaç. Kaçın kaçın kaçın, her taraftan geliyor.
Aa baba.
Aa buradan da geliyor.
Aa.
Bu tarafa, bu tarafa. Bu sefer çok hızlandı. Aa sırada burada. Burası geliyor. Sıradan döneceğiz böyle. Karşıya karşıya karşıya, oradan gelecek çabuk.
Aa, aa.
Geliyor. Direkt kare çizim böyle.
Kare çiziyoruz zaten. Bitti mi?
Bitti mi?
Mary de mi?
Sıra Mary'de herhalde. İn aşağı kız.
Aha.
Aa geldi. Ben bu sefer kaçıyorum.
Aa, bana doğru koşuyor.
Kaçmam lazım yoksa ben öleceğim.
Son dansının vakti geldi.
Aa her tarafta dikenler var.
Uy bu ne?
Oo bu sefer her taraftan diken çıkıyor. Aa çıldırdı. Mary çıldırdı.
Çıldırdı. Mary çıldırma o kadar.
Aa Mary çıldırdı.
Allah.
Allah.
Uy çok fena hasar aldım.
Ay. Aha dikenler mikenler, Mary çıldırdı, dönüyor.
Aa, <laughs> ne yapıyor bu Mary?
Allah Allah. Kaçın. Kaçın. La bitmiyor bunun dönmesi.
Uy.
Ay.
Allah.
Ya, bitsene yeter.
<laughs> Baba bu ne?
Ya yeter, bitmiyor mu bu ya? Başı da dönmüyor bunun. Aa, az kaldı. Vurun vurun.
Allah.
Aa ne oldu?
Öleceksin öleceksin.
Vuramadık. Yarım kaldı. Vurun vurun. Aa yarım kalmıştı ya. Niye en sona yarım kaldı bunun? Aha.
Ha.
Kaç. Kaç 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 buradan.
Aa, bu sefer daha geniş bir alan bıraktın. Niye?
Evet bu sefer daha zor olacak. Dikkat edin.
Ne olacak ki?
Nereden geleceğiz? Nereden kaçıyoruz bu sefer?
Başka yok.
Tek bir tane geldi.
Hı.
Gücü mü bitti acaba bunun? Aha.
Yarım yerde yapacağız.
Ana yarım yerde yapacağız. Yeri daralttı. Küçücük. Aa. Aa Şerif geldi.
Ne Şerif?
Aa Şerif de mi ondan? 3 tane canı var onun da.
Evet.
Dedektif de ondan mı yoksa?
Dur bakalım ne olacak. Bu iş kızıştı.
Ne yaşlı dede.
Aa, dede de yukarıdan atlıyor ona. Aha, dede bıçakla ona atladı.
Aa!
Ana, vay be, ne yaptı dedeyi gördün mü?
<laughs> Uy, parçaladı.
Aha, dede onu indirdi aşağı.
<laughs>
Dedektif alkışlıyor, helal olsun diyor. Ama bu iş burada bitmedi herhalde. Bu dedektiften ben şüpheleniyorum. Bir şeyler var bunda.
Ben de çünkü 3 canı var.
Evet, niye de ilk kafasına 3 can koymuş bu? Bir şeyler var. Aha.
Acaba.
Bak ben sana dedim, dedektif hain mi?
Ha.
Evet, dedektif hain çıktı, gördün mü? Aha, rüzgarla itiyor bizi. Ana. Ana düşecek. Düşüyorum. Yaklaşamıyoruz. Dedektife yaklaşamıyoruz.
Allah.
Aa, uçuruyor bizi. Aşağı uçuracak bizi.
Aa bak bak. Mary'nin askerleri de bizden oldu artık.
Aa, ben öldüm. Ölmedim de. Bir şey fırlattı. Aa, bu Mary'nin askerleri de saldırıyor ona.
Allah. Evet işte baba.
Ama ben aa, bu sefer kesin öldüm. Aa, gittim ben. Öldüm.
Nasıl öldüm baba?
Ben öldüm.
Baba.
Arkadaşlar oyunun sonuna geldik ama bitiremedik. Eğer oyunu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız seviniriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar ben de bitiremedim değil mi baba?
Evet, Muhammed de bitiremedi. Son ana Muhammed kaldı ama o da bitiremedi. Yapacak bir şey yok. Siz oynayıp bitirirseniz yorumlara da yazarsanız seviniriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Tekrardan yeni oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.